Dış cephelerimizde tuğlanın ve e, sıvanın su geçirdiğini düşünürsek bunları suya karşı öncelikle kitlemeniz gerekir. Bunların birkaç çeşidi var. Bir, su geçirimsiz sıvalar kullanabilirsiniz. İki, sıvalarınızın üzerine ısı yalıtımı amaçlı da kullanılan mantolama sistemleriyle bir katman yaparsanız, ki bunların da üzerinde kullanılan sıvalar su geçirimsiz olduğu için suya karşı tuğla duvarlarınızı ve sıvalarınızı korumuş olursunuz. Sıvalarınızdaki çatlakları, bu eski binalar için daha çok geçerli bir durum, Beton onarım harçlarıyla, su geçirimsiz harçlarla tamir edip sıvanızın içinde kristal üreterek yine dış cephenizi suya karşı kilitlemiş olursunuz. Su itici boyalar, yani hidrofob boyalar size boncuk efekti sağlayacağı için yağmurlu günlerde suyun duvar üzerinde birikmesini engelleyip aşağı süzülmesini de sağlayacaktır. Su geçirimsiz, porozitesi düşük dış cephe kaplamaları dışarıdan gelebilecek suya karşı binanızı korumanıza yardımcı olur. Bu bir çözümdür.